Merhaba arkadaşlar, bugün duyuru yapacağım. Değişik bir şey oldu. Şimdi ben YouTube hesabımı doğrulamamışım. Her neyse. Şimdi ben on dokuz dakikalık bir video attım YouTube'a. Her şey doldu. Ben iki saat boyunca bunu bekledim bayağı böyle. Abi bekledim yani. iki saat boyunca bekledim. Tam böyle işleniyor dedi. doksan beşte bir şey oldu. Atmanız reddedildi mi? Hata verdi mi? Ne yazdı? on beş dakikadan fazla video atmanız için YouTube hesabınıza doğrulamanız gerekiyor dedi bana YouTube. Her neyse ben doğruladım yine dedi. Her neyse ben bugün kafa topunu atabilirsem, akşama kadar atabilirsem o da gelir. Ama o hardcore'u da atmaya çalışacağım. Yine böyle bir şey olursa yapacağım bir şey yok büyük ihtimalle. Bir daha doğrulamaya çalışırım, olmazsa bilmiyorum. Kafa topu gelir, bilmiyorum. Hardcore belki gelir abi, iki saat bekledim, bir daha nerede iki saat. Ama gelebilir, on ikiye falan gelebilir. İnşallah gelir hardcore'da. Kafa topu gelecek. Böyle bir duyuru oldu. Özür dilerim. Yani iki tane video atacaktım ama bir tane oldu. Özür dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.